Paylaşın, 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 paylaşın. Benim hırrımı yerler, ona ve dövecek adamın hırrını yerim. Tayfun abim hoş geldin abi. Tek başıma bir ordum ben.
Abi için mi abi?
Çay içeyim. Çay, usta çay ver çay. Biri bana yalaka demiş. E yalakayı bırak da prim yapalım arkadaşlar ya. Ne kadar çay abi?
yirmi lira efendim.
yirmi lira mı?
Evet abi.
Tamam abi.
Kaç tane aldım ben?
Bana bir tane ver, açık ver abi.
Bir de kahve yapsana abi.
Kızlar çay içer misiniz? Üşüdüyseniz kardeşim.
Bir de kahve yok.
Şeker bir kahve mi?
Bu çayımı dökme, üşüdüm ya.
Normal mi? Üç, sütü köpüklü mü?
Kahve al da babama götür. Bu hayatta romancı olacağım.
Vallahi geleceğim dedi de. Bana yayın paylaş dedi de ben nasıl paylaşayım?
Benden alsın abi.
Eli geliyor.
Ne kadar abi?
Aha geliyor vallahi, otobüsler geliyor, geliyor, geliyor. Geliyor, geliyor.
Abi sizinki hangi cezaevi?
Abi bizimki tahliye oldu da şimdi onu diyor.
Hangisi ama?
Abi.
Sen ne zaman gelirsen anca tahminine göre bir sürü.
Abi L bir, L ikiler sekiz buçuk dokuz arası. Kadın sekizde geliyor, yedi buçukta geliyor.
Hmm.
Bakayım belki on.
Çay verdin parasını.
Ben vereceğim.
Hı.
Abi bir kahve daha mı?
Yok yok kahve yok.
Arka kamerayı kötü arka kamerada dur lo. Ben arkamı silmem şimdi. Hı. Bakayım şimdi.
kırk beş lira abi.
Evet, güzel oldu canım.
yirmi üç yaşında yaşlandım İsmail.
Arkadaşlar Engin Heybetli abime selam olsun. Ellerinden öpüyorum Engin abim. Mutkunata koto. Şimdiye kadar neredeydin? Baktın dört kişiyi dövdüm. Bir kişinin kulağını, birinin burnunu, birinin gözünü, ondan sonra mı çıktın? Ya beni dövselerdi.
Geldi bir sırası daha geldi.
<laughs> Hadi oğlum, yok o değil.
O personel servis abi.
Abi böyle arabayla mı geliyorlar?
Otobüslerle geliyor, servislerle geliyor böyle. Gelirler şimdi. Kadın cezaevi ise gelir şimdi buraya doğru.
Tamam.
Kadın cezaevi erken geliyor.
Geliyor geliyor. Vallahi geliyor galiba.
Değil abi. Büyük otobüs olması lazım. Şuraya geliyor, şuraya bırakıyor. Şuradan da koşar gelir karşıya. Nasıl bir şey?
altmış bin yaptınız mı beni arkadaşlar? Sizden rica ediyorum. Bir altmış bin yapın beni. Başka bir şey istemiyorum abi. Bu benim hakkım. Ben sizin kardeşinizim. on bir ay
Teslim olurken otobüs de alıyor.
üzüldüm. Ha, bırakın da on bir ayın sonunda bir altmış K yapın ben. dört tane hesabım gitti Cansu için. Bir altmış bin yapın Allah rızası için ya.
Eso sağ olasın canım. Hadi oğlum sen misin? Geliyor. Geliyor kardeşim, inşallah budur. İnşallah budur. Geliyor mu? La bu ekmekçi lan. Ekmekçi bu. elli bin yapın. Hadi bir elli bin yapamaz mıyız arkadaşlar? Bak. Hadi bir altmış bin yapın arkadaşlar. Bu kadar takipçi bir beni altmış k yapın. Sizden rica ediyorum lo. Bu bana ama. on bir ay kardeşinizin mücadele ettim sizin Cansu için. on bir ay. Dişimle tırnağımla buralara kadar geldik, sağ olasın. Arkayı çevir. Ne yapacaksın? Tek, bana tek kotemi de arkayı çevir. Çok teşekkür ederim Rizeli abla. Aa, Rizeli abla geldi. En sonunda Rizeli abla. Ulan ulan İbrahim Akbilen hırrımı ye. Rizeli abla artık benim yanıma geliyor. Çatla da patla. Rizeli abla diyordun ya çakal. O Rizeli abla artık bana geliyor. Rizeli abla sana bir üniversite yakışır ablacığım. Ne olacak canım? elli bin kişi beni izliyor. elli milyon. Vallahi elli milyon olduk. Sağ olasın. elli milyon Çakal Memo'yu izliyor. Rizeli abla gerçek Rizeli. Aha vallahi o Rizeli abla sağ olasın ablam benim. Sağ olasın Rizeli abla. O ablaymış. elli bin az kaldı arkadaşlar. elli bine bir yapın arkadaşlar. elli milyar, elli milyar oldu. Tam elli milyon kişi beni izliyor. elli milyon kişi beni izliyor. Acun bile beni kıskandı yemin ediyorum. Müttekro Acun. Çevir çevir. elli, altmış milyon olduk mu arkadaşlar? Hadi iki, üç yüz kişi kaldı arkadaşlar. Rizeli abla sağ olasın abla. Allah senden razı olsun Rizeli abla. Herkes bir Rizeli yazsın. Rizeli abla sana bir tane aslan yakışır. Vallahi aslana bir tane aslan yakışır Rizeli abla. Hadi kurban et ama. Hadi abiler, hadi abi. Arkadaşlar bekliyoruz. Valla dört beş tane büyük araba geliyor. Hadi be. Yok bunlar da değil. Bu saat de geçmiyor yemin ediyorum la o.
Sen bir de içeridekine sor.
Ha vallahi ya.
Bence ring aracıyla gelecek abi. Şu gelen transit var.
Rizeli abla Allah senden razı olsun. Rizeli abla kurban etme Allah. Bol bol fındık versin sana. Rizeliler fındığı sever ya. Bütün Rizelilere selam olsun abla. Kurban etme abla. Aha geldi galiba. Yemin ediyorum geldi galiba. Hadi oğlum dur. Boş. Bu da boş. Bir tane durdu inşallah Cansu iner. İnşallah iner. Yok lo bu inmedi. Abi dolu gel. Kurban etme boş niye geliyorsun? Toba kendimi ne yapacağım? altmış bin yaptınız mı arkadaşlar beni? Sizden bir altmış K yapın. Ya. iki yüz kişi kaldı la. Bir altmış K yapın. Stop.
Sen bugün dönüyor musun?
Hmm.
Dönme gel, ne yapacaksın?
Yok yeter abi. Yeter.
Ankara güzel, gel.
Yok abi ben kendi evime gideyim. Ajansın adı ne mi? Ne ajansı? Teşekkür ederim. Allah razı olsun. Jeneratörüm Cihan. Burada mısın Cihan? Benim jeneratör burada mı Cihan? Cihan burada mısın jeneratör? Bozo Silvan Ajans. Ajansın adı ne Cihan? Vaziyet de Taner.
Bekliyorum kardeşim abi.
Biri bana yalaka demiş. Bırak da yalaka olayım sana ne? Yalakayım. Yalakayım var mı diyeyim? Yalaka memo. Bırak da on bir ay yaptık da bırak da bir on dakika yalakalık yapayım. Çakal.
Babamdaysan içeri ama.
elli milyon. elli milyon olduk. elli milyon. elli milyon. altmış bin olduk. altmış bin az kaldı arkadaşlar.
Valla.
Vallahi. altmış bin yapın arkadaşlar. Sizden rica ediyorum. Takip etmeyenler takip etsin. Bozo Silva ajansını takip edin arkadaşlar. Bozo Silva ajans. Adı üzerine ajan. Ajan Bozo. Bozo Silva ajans arkadaşlar. Tam elli milyon olduk. Yemin ediyorum elli milyon olduk. Rekor. elli milyon. Ekran kaydı alayım şöyle. Bu kadar diye TikTok elli milyon kişi beni izliyor. Özdemir'e selam olsun. Özdemir yukarıdan yaz. Özdemir'e selam olsun. Bu kadar Azek Kutma Reyhan'da. Ezo sağ olasın. Kesene bereket.
Daha çok bekleriz. Abi mahkemeden beri bekliyoruz.
elli bir milyon. Beni bir altmış yapın arkadaş. Bir altmış K yapın lo.
Ben size artık alırsa.
Telo sağ olasın. Kesene bereket Telo.
Sana mevzu.
Abi ya bir tane adam
elli milyon kişi beni izliyor. elli iki milyon.
böyle
Girete gari, as, as girete fhım, vallahi girete fhım.
adam yemiyor abi. Burası Ankara.
Memo, Memo da yiyecek adam.
He?
Bizimki de yiyecek adam.
Vallahi abi
Özdemir sen benim dostumsun kardeşim. Onlar onlar saldırmaya kalktı da ben kendimi kolladım kardeşim benim. Sen benim canımsın Özdemir. Buradan Özdemir ve M F F F F F F F C selam olsun. Reyhan Azek Kutimete de Reyhan. Tamam, Azek Kutimete de Reyhan. Özdemir de burada, Özdemir kardeşimize selam olsun. Fark etmez abi. Ufuk abi çok teşekkür ederim. Sağ olasın Ufuk abi. Seni, seni ben takip alayım Ufuk abi. Ufuk abi çok iyi birine benziyor. Ufuk abi sana aslan yakışır. altmış milyon kişi, altmış milyon kişinin burada bir aslan yakışır. Abim benim. altmış milyon kişi beni izliyor.
Bakayım abi.
Vallahi altmış milyon kişi oldu. <laughs> M F F F C geldi. altmış milyon kişi beni izliyor ciğerim. Rekor kırdım. Vallahi Özlem'in sağa solu belli olmaz bunların. Sağ olasın abi, Allah sizden. elli beş milyon oldu. elli beş milyon. Geliyor. Vallahi geliyor galiba. Geliyor arkadaşlar.
Araba ya.
Vallahi bir sürü araba geliyor. Büyük araba geliyor. Bozoş Silver ajansına üye ol. Dazık etme ajan ne deşi. Vallahi biz de yarın geliyoruz. Sen benim canımsın Özdemir. Sen benim kardeşimsin. Senin hakkını ödeyemem. Gün boyu arayıp sordun. Gün boyu arayıp sordun Özdemir. Şerefin var olsun Özdemir. M F F F C selam olsun. La da millet üye olmak peşinde değil. Yet altmış milyona gidiyoruz yemin ediyorum. altmış milyon. Sağ olasın, Allah razı olsun. Ayhan ben de senin kırını öpüyorum ciğerim. <laughs> altmış milyon kişi beni izliyor. Ah canım benim. <laughs> Fenomen oldum şimdi. Tam fenomen oldum yemin.